Herkese merhaba. Ee, sizlere bu iki damacana pompası arasındaki farkı göstereceğim. Do- bizzat kendim aldım. Bu e, şarjlı bir damacana pompası. İnternetten aldım. Bunu da internetten aldım. Bu e, iki motorlu Buffer marka. Bunu da Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Yorumlara bakıp da aldım. Gerçekten çok güzel ve sessiz bir damacana pompası. Şöyle göstereyim. Bunun motoru burada. Bunun motoru da içinde. Bu çok sesli çalışıyor. Bu çok sessiz çalışıyor. Ayarlanabiliyor bu. Ondan sonra buna takmak için sadece bastırmanız yeterli. Evet, oturdu. Buna da damacana kapağı koymanız gerekiyor. Yerleştirmek için. Aksi takdirde oturmuyor yerine. Bu adaptörle çalışıyor. Devamlı prizde takılı durması lazım. Şarjlı değil. Bu ise şarjlı. Buna bastığınızda bir buçuk litreden sonra otomatik olarak durur. Bunda öyle bir şey yok. Bu düğmeli. Ee, şimdi sizlere bir litrelik bir şişe kaç saniyede dolduğuna bakacağız. Evet, saniyeyi ayarlayalım. Evet, dolduruyorum. Görüyor musunuz? Yaklaşık on saniye, tam on saniyede doldu. Şuraya dökeyim. Şimdi şunu dolduruyoruz. Bir saniye. Başladık. Bu gördüğünüz gibi hem az akıyor hem sesli. Bu yaklaşık otuz beş saniyede doldu. Bu on saniyede dolduruyor. Ona göre farkı kıyaslayın arkadaşlar. Tekrar göstereyim size. Bakın. Bakın nasıl doluyor. Bir de şuna bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aradaki farkı sizlere göstermek istedim. Alırken bunlara dikkat ederek alın arkadaşlar. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.